Selam gençler, ikinci testimizin çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuz A B ile B C dik, D F ile E H paralel, E G açıortay, D G seksen derece. Buna göre A D F X kaç derecedir? Bütün hepsi şekil üzerinde verilmiş. Hemen paralelliği değerlendirme adına bakın, iki paralel doğrumuz, bir keserimiz var. İç bölgedeki iç ters açı eşliğinden seksen derecedir. G E H açıortay eşliğinden seksen derece. İçerideki dörtgene baktığımızda seksen, seksen, yüz altmış, doksan daha iki yüz elli derece oluyor. Toplamları üç yüz altmıştı. Üçgen, dörtgenin iç açıları toplamı geriye kalır yüz on derece. Bütünleri x'te yetmiş derece bulunur. yüz seksenden çıkardığımız zaman cevabımız Adana. İkinci sorumuza bakalım. E G ile B D paralel. A B ile C E paralel. Onu da şu şekilde gösterelim. A F G yüz kırk, B A F yetmiş derece, X kaç derecedir diye soruluyor. yetmiş yüz kırk olduğu bölgeye bakarsak bakın bir paralellik söz konusu değil. Burada herhangi bir şey yapamıyoruz. En fazla buraya kırk yazabiliriz. Diğer paralelliği değerlendirme adına açıyı buraya taşırsak yöndeş açı eşliğinden X. Hemen ne yapıyoruz? Uç noktadan bir paralel doğru çiziyoruz. Çizdik. Neyi oluşturduk? Karşı durumlu açıları. Halde ne olur? Toplamları yüz seksenden kırk derece. Yine çizdiğimiz paralel B D'ye de paralel olacağından yüz on derece ile X açısı karşı durumlu açılar olduğu için toplamları yüz seksen. Dolayısıyla buradan X açımız yetmiş derece bulunur. Yani cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuz A B ile C E dik, A B D yüz kırk ve bize sorulan X açısı. Bir şekilde dikliği göremeyeceksiniz çünkü A B doğrusu diye ifade edilmiş. Dolayısıyla biz bunu uzattığımız zaman C E ile dik kesişecekmiş. Dolayısıyla burası doksan. Üçgenin iki iç açısının toplamı doksan artı x, komşu olmayan dış açı eşit, yani yüz kırk. Buradan x'i elli derece buluruz. Cevabımız Ceyhan değerli gençler. Ve dördüncü sorumuza bakalım. üç tane paralellik var. A, B, F, G, E, H, B, C, F, C, F, C, H, F, C, E eşit açıortay göstermiş. yetmiş, yüz otuz ve bize sorulan X açısı. Yine bakın burada paralel doğruları uzatabilirsiniz ama uç noktalardan paralel çizmek daha avantajlıdır. Çizdik bu paralel doğruyu, hemen değerlendirelim. Önce E H'la şuna da K diyelim. Yapabileceğimiz bir şey yok. En fazla x yüz seksen eksi x veririz. Sonra F G ile C K paralelliğini değerlendirelim. Buna göre yüz otuz ise o zaman şu açımız ne olur arkadaşlar? Karşı durumlu açıları toplamı yüz seksenden elli derece olur.
Bunda da işim bitti. Geldik C K ile A B'ye. Hemen zaten iç ters açı göze çarpıyor veya Z harfinden. yetmiş ise tamamı da yetmiş olacak. ellimiz vardı. O zaman geriye yirmi kalır. Hemen açıortay eşinden yirmi, elli dereceydi burası, kaldı otuz derece. Çözümü de bitirmiş olduk. Çünkü ilk başta yaptığımız veya uygulamadığımız x ile otuzun toplamı yine karşı durumlu açılar toplamı yüz seksen. Buradan x yüz elli derece bulunur. Yani cevabımız Edirne değerli gençler. Geldik beşinci sorumuza. D bir ile D iki paralel. A B C yüz yirmi, D E F kırk, D F'ye x açısı soruluyor. Yine bir D üç doğrusu var. Kesen doğru. Önce paralel doğrularda hazır kesen de verilmiş. yüz yirmi derece şu açımızda nedir? Yöndeş açı eşliğinden yüz yirmi derece, ters açı eşliğinden yine yüz yirmi derece, üçgenin iç açıları toplamından yani yüz yirmi artı kırk artı x eşit yüz seksenden x'i kolaylıkla yirmi derece olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan değerli arkadaşlar. Ve altıncı sorumuza bakalım. A G ile D E paralel, C B ile D F paralel, F D yirmi beş, C F G x kaç derecedir soruluyor. İki paralel doğrumuzu hemen şöyle gösterelim belirgin biçimde. Bir de ne var? A G ile D F paralelimiz. Bakın eğer bunu uzatırsak bu şekildeki paralel doğru uzatmak da vardı. Şu anda bir kesenimiz var ama ortada hiçbir açı olmadığı için taşımak veya bilinmeyene bağlı bulmak biraz daha zorlaştırabilir. Yani biz bu paralel doğruyu uzatalım. Diğer paralel doğruyla kesiştirecek şekilde yirmi beş ise iç ters açıdan hemen yirmi beş. Bu paralelliğe göre de ne yapacağız? Karşı durumlu açıların toplamı yüz seksenden sonuca ulaşacağız. Yani cevabımız yüz elli beş derece oluyor. Bize sorulan x açısı. Şu mantıklı da yapabiliriz ama biraz uzatabilirim. Diyelim ki siz bunu göremediniz. Buraya en azından şu paralelliği değerlendirme adına değişken vermeniz lazım. Alfa dedik diyelim ki hemen iç ters açı alfa bu bölgeye taşıyalım ki x açısı burada. Alfa diyelim. Yani şunu da yakalamamız lazım burada artık. Şurada işimiz bitti. Alfayı kullandık. Diğer paralelliği değerlendirme adına alfa artı yirmi beş bu açımızda yöndeş açıdan alfa artı yirmi beş olur. Bu üçgende de alfa ile şu açının toplamı alfa artı yirmi beş olacağından bu açı yirmi beş derece olur. Buradan da bütünleri deyip yüz elli beşe de ulaşabilirsiniz. Yani bir şekilde buradaki yöndeşli iç ters açıyı değerlendirmeniz gerekiyor değerli gençler.
Geldik yedinci sorumuza. A B ile E F paralel, A B C ile C D'ye eş açılar. B C D yetmiş derece, X kaç derecedir diye soruluyor. Öncelikle bu iki açıya alfa alfa diyelim eş olduğu için. Yine bakın paralel doğruları uzatabiliriz bu noktada veya yine uç noktadan da çizebiliriz burada. Yine uç noktayı çiziyorum. Bunu çizdikten sonra alfa ile bu açının toplamı karşı durumlu açıların toplamı yüz seksen mantığından ben şuradaki açıyı bulabiliriz. Şuraya değişken vermeden direkt yüz seksenden yetmiş artı alfayı çıkartırsak yüz on eksi alfa olur. Bu paralellikte işimiz bitti. Bu paralelliği değerlendirme adına D'den yine uç noktadan bakın paraleli çizersek yüz on eksi alfa ile bu açının toplamı yine karşı durumlu açılar toplamı yüz seksenden bulabiliriz. Toplamı zaten yüz on, o halde şurada ne olmak zorunda? yetmiş derece. Yine karşı durumlu açılardan x açısı yetmiş ile toplamı yüz seksenden yüz on derece bulunur. Değerli gençler, yani cevabımız Adana. Geldik sekizinci sorumuza. A B ile C F paralel, yine eş açılar açıortayla gösterilmiş. C D doksan altı, buna göre B A D X açısı soruluyor. Öncelikle doksan altıdan en fazla ne yapabiliriz? Ters açı deriz veya bütünlerini deriz. Paralelliği değerlendirme adına şu iki açıya alfa alfa diyelim. Hemen bakın bu iki açıya beta beta demeden iki iç ters açıdan şu açımıza iki alfa diyebiliriz Z harfinden. Yine şu açımızda iki alfa eşlikten. Daha sonra doksan altının olduğu yere dikkatli bakın. Bir üçgenin dış açısı konumunda, o halde alfa ile iki alfa yani üçgenin iki iç açısı komşu olmayan dış açıya eşit deyip alfayı bulabiliriz. üç alfa doksan altı, alfa otuz iki derece. Yerine yazarsak soruyu da bitirmiş oluruz. otuz iki dereceyi burada yazalım. Toplamları yüz seksen olacak. Toplarsak yüz yirmi sekiz artı x'imiz var. yüz seksen. Buradan x açısı elli iki derece, yani Bolu bulunur değerli gençler. Ve dokuzuncu sorumuza bakalım. A C ile D G paralel, C B F D F'ye eşit, B D F F D G'ye eşit. Yine o da gösterilmiş. F E G seksen, B D ile D F eşit. Buna göre A B D X kaç derecedir? Bir hayli karışık şekle benziyor. Öncelikle paralelliklerimiz var bakın. X açısını şuraya taşıyabiliriz. Eşliklerimizi yerine yazabiliriz. İkizkenarı da unutmamamız gerekiyor. Ve şu açılara alfa alfa diyelim. Şimdi burada eşlikten x bölü x bölü iki diyebiliriz ama onun yerine Kesirlerle uğraşmamak adına yine buna başka bir değişken yazayım. Beta beta. Daha sonra x yerine iç ters açıdan iki beta'yı değerlendiririz. Şimdi bu noktada ne var elimizde? Bakın şurada alfa artı beta'nın seksen olduğunu biliyoruz. Üçgenin iki iç açısı dış açıya eşit seksen. Daha sonra M harfini görebilirsiniz burada. Ki bakın M harfindeki paralel doğrularda arayacağımız nedir bizim? İç ters açı, yöndeş açı, M harfi, U harfi, yani karşı durumlu açılar, zikzak açılar. Burada bakın M harfini yakaladığınız anda soruyu da bitirmiş oluyoruz. Önemli olan bu soruda bunu yakalamak. Çünkü alfa artı beta bakın sağa, sola, sağa veya M harfinde dışa bakan açı, içe bakanların toplamını eşitleyip sekseni yazabiliriz burada alfa artı beta'dan. İkizkenar üçgene geldiğimizde ikizkenar üçgende D F ile D B eşit. İkizkenarlar bunlar, o halde M ve F taban açıları, yani bu açımızda ne olur? seksen olur. yüz sekseni tamamlarsak beta yirmi, beta zaten yirmi, yirmiyi de yazdık. Bu açının tamamı kırk. İster iç ters açıdan veya ilk başta yazdığımız gibi beta'yı bulduk. Beta yerine yirmi yazarsak x'i kırk derece bulmuş oluruz değerli gençler. Yani cevabımız bu arkadaşlar. Ve onuncu sorumuz A B ile E F paralel, B C D yüz derece, D F yüz elli derece, A B C ile C D ile farkı on, A B C x kaç derece diye soruluyor. Hemen bakın burada değişken zaten A B C x demiş, biz de x diyelim. C D'yi de x cinsinden yazalım. on ile C D'yi yer değiştirirsek C D'de x eksi on bulunmuş olur. Bu noktada ilk şekle baktığımızda paralel doğruları kesen doğrular veya alıştığımız şekiller yok. Yani U, M harfi gibi ne yapıyoruz? Uç noktadan hemen bir paralel doğru çiziyoruz. Çizdiğimiz zaman karşı durumlu açılar toplamı yüz seksenden E D K dersek bu E D K otuz derece. Bakın yine oluştu zaten M harfimiz veya zikzak harfimiz. X, x eksi on artı otuz, yani sağa bakanların toplamı x artı x eksi on artı otuz ne eşit olacak? Sola bakan açımıza eşit olacak, yani yüz dereceye. iki x eşittir yirmi, diğer tarafa attık seksen. Buradan da x her iki tarafı ikiye bölersek kırk derece bulunur. Bize sorulan açımız. Ve on birinci sorumuz yine A B F paralel, A B C yüz on, B C D elli, D F yüz kırk. Buna göre C D'ye x kaç derecedir? Yine bakın paralel doğrular bu şekilde duruyor. Hemen ne yapacağız? Uç noktayı bunu da bunu da tespit edip hemen paralelliğimizi çizeceğiz. İlk paralelliği çizdikten sonra bakalım neler var. yüz on karşı durumlu açı yüz seksene tamamlarsak yetmiş. Hemen buradan bütünleri yetmiş, elli, yüz yirmi, altmış derece. Bu noktadan sonra bakın burada durduk. Ne yapmamız gerekiyor? D'den de bir paralel çizmemiz gerekiyor. Uç noktadan. yüz kırk ise karşı durumlu açıları toplamında kırk derece, yüz seksen. Yine bakın burada x artı kırk ile altmışın toplamı yine karşı durumlu açılardan x artı kırk artı altmış eşittir yüz seksenden x'e ulaşırız. Cevabımız seksen derece yani Ceyhan olmuş oluyor. Yine bu noktada paralel doğruları da uzatabiliriz değerli gençler. Ve on ikinci sorumuz testimizin son sorusu. B C ile E F paralel, B C H, H C D'ye eşit gösterilmiş. D E G G F eşit, X, Y açıları gösterilmiş. X'in Y türünden değeri soruluyor. Yine burada açıortayları isimlendirmekle başlayalım. Alfa, alfa, beta, beta diyelim. Yine ne yapacağız? Uç noktadan D'den de A'dan da önce A'dan çizelim. Çizdik paralelimizi. Hemen bakın alfa, alfa yöndeş açı eşit. Beta, beta yöndeş açı eşit. Ve buradan çıkan x, ilk sonuç alfa artı beta artı x eşittir yüz seksen derece. Şimdi geldik içeriye. D'den de çizdiğimiz zaman bu içerideki dörtgeni değerlendirelim. Alfa bütünleri yüz seksen eksi alfa, beta bütünleri yüz seksen eksi beta. İçerideki dörtgenden yani A C D E dörtgenin iç açıları toplamından x artı y artı yüz seksen yüz seksen üç yüz altmış eksi alfa eksi beta toplamı ne olacak? üç yüz altmış. üç yüz altmışlar gitsin. X artı y eşittir alfa artı beta. Hemen bu alfa artı beta'yı yok edelim ki x'i y türünden eşit soruluyor. Yukarıdaki eşitlikten x'i diğer tarafa atarsak alfa artı beta yüz seksen eksi x. Yerine yazdıktan sonra x'in y türünden değeri yani x'i yalnız bırakmamız isteniyor. Eksi x'i bu tarafa atalım. iki x y'yi diğer tarafa atalım. yüz seksen eksi y. Her eşitlikteki ifadeyi ikiye bölersek yüz seksen bölü iki, y bölü iki yine burada tabi böldük. ikiler gitti. X eşittir doksan eksi y bölü iki cevabımızdır. Yani x'i y türünden eşittir. Cevabımız temiz değerli gençler. Bundan sonraki bölümde üçgende açılarla da başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada açılarla ilgili iki testimiz vardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer testte görüşmek üzere.